İkrama mazhar kılınan insan aklını, kalbini reddetmeden Kur'an tefsirinin ve hususiyle nurların pırlantalarının anlattığı delilleri reddedemez. Kur'an'ın asrın aklına verdiği bu derslerle yola çıkıldığı için birkaç talebeyle başlayan bir hareket üstadımızın Bayram ağabeyimizi müjdelerken ifade buyurduğu gibi insanlığın bütün meclislerine girebilmiştir. Bakın bugün dünyanın dört bir tarafında bu meclis kuruluyor. İnsanlığın bütün meclislerine giriyor. Bayram abiye işte Barla'daki evdeyken Üstad Hazretleri dört bir tarafına bu, ben bunları okutacağım diyor da şöyle üniversitelerde okunacak, kanun meclisleri arasına girecek falan filan, devletlerin şeyleri arasına girecek. Kalbinden geçiyor abi. <laughs> Ya diyor biz burada iki üç talebe etrafında, sen yiyecek ekmek bulamıyorsun. Yiyecek bir şeyimiz yok. Yani bir yıldız şehriye hikayesi var. Bilmiyorum anlatmış mıydım? Bir, bir avuç yıldız şehriye bulmuşlar. Onu suyun içine atmışlar. İlk yakalayınca Ceylan abi Zübeyir abinin kaşığına denk gelmiş, tuttum demiş. Güldürmüş abileri. Üstad kapıya çıkmış. Fesubhanallah Allah demiş. Siz pek obur olmuşsunuz. Ben sizi doyuramıyorum. Mübarek abi bir tane yıldız şehriye yakalamış kaşıkla. Ya biz bu haldeyken diyor sen diyorsun ki dünyayı Allah'ın izniyle okutturacağım. O zaman Üstad Hazretleri söylüyor. Üstadımızın Bayram ağabeyimizi müjdelerken ifade buyurduğu gibi insanlığın bütün meclislerine girebilmiştir.